Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Tarık Köksal. Bugün sizlerle bir önceki derslerimizin devamı olan ölçü birimlerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Peki bugün ölçü birimlerinde ne yapacak dersek, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü başlıklarımızı yapmıştık. Bugün ise beşinci başlığımız olan hacim ölçülerinin detaylarını işleyeceğiz arkadaşlar. Hacim ölçüleri derken günlük hayatta çok fazla kullanmasak da, yani siz yaşlarınız itibar, yaşınız itibariyle, yani uzunluk, alan, arazi ya da sıvı ölçülerini tamamen günlük hayatımızda her öğrencimiz, herkes duyuyor olsa da hacim ölçülerini çok fazla karşımıza çıkıyor diyemeyiz. Yani bir uzunluk ölçüsü kadar karşımıza çok fazla çıktığını söyleyemeyiz. Peki hacim ölçüsü nedir? Hacim nedir? Öncelikle onu bir konuşalım arkadaşlar. Öncelikle hacim nedir? Bu konuyu bir ele alalım arkadaşlar. Hacim matematiksel olarak tanımı şu şekilde arkadaşlar. Bir cismin uzayda ya da boşlukta kapladığı alana hacim denir. Bir cismin uzayda ya da boşlukta kapladığı alana hacim denir demişiz. Buradaki cisimden kastımız bu cismimiz herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. İsterseniz üç boyutlu cisimlerimiz, örneğin küp, kare prizma, küre, koni, silindir gibi ismini duyduğumuz ya da duymadığımız bütün üç boyutlu cisimlerin hacimleri hakkında konuşabiliriz. Onların hacimlerini hesaplayabiliriz. Hesaplama kısmını ikinci videomuzda yapacağız. Örneğin şöyle bir cisim, bu arada reklam oldu ama neyse. Şöyle düzgün bir cisim olduğu için bunu aldım. Şöyle bir cismin hacmini hesaplayabiliriz arkadaşlar. Hacim hesaplama işini ben diyorum ki ikinci videomuzda gelsin. Bu videomuzda ise hacim ölçü birimlerinin neler olduğunu ve bu ölçü birimlerinin arasındaki dönüşümü konuşalım istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, derslerimizde ölçü birimleri diyerek başladık. Uzunluk, alan, arazi, sıvı ölçülerini işledik. Arkasında hacim ölçü birimlerini de işleyip pekiştirelim istiyorum arkadaşlar. Niye böyle istiyoruz derseniz, hatırlarsanız uzunluk ölçülerinde şöyle bir cümle kurmuştuk. Eğer bir öğrenci uzunluk ölçü birimlerinin sıralamasını Kilometre, hektometre, dekametre, metre, sant <laughs> desimetre, santimetre, milimetre şeklinde sırayla yukarıdan aşağı ya da milimetre, santimetre, desimetre, metre, dekametre, hektometre, kilometre şeklinde aşağıdan yukarıya herhangi bir şekliyle ezberlerse alan, sıvı ve hacim ölçülerinde çok rahat edecektir demiştik. Sebebi ise alan ölçü birimlerine geldiğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Alan ölçü birimleri kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare şeklinde isimlendiriyorduk. Uzunlukla alan sıralaması tamamen aynı. Hatta sıvı ölçüleri de benzerdi. Kilolitre, hektolitre, dekalitre, litre, desilitre, santilitre, mililitre şeklinde gidiyor idi arkadaşlar. Dediğim gibi e, hacim ölçülerinde ise aynı sıralamamız geçerli arkadaşlar. Yani bakın dört defadır aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Sadece o e, metre, metrekare, litre gibi kelimeler değişiyor. Kilo, hekto, deka, desi, santim, mili şeklinde sıralaması giden ölçü birimlerimiz de. Gelelim hacim ölçü birimlerine. Temel ölçü birimimiz temel ölçü birimimiz metreküptür. Hatta dersten sonra bu metreküpü Google'a yazıp sorduğunuzda muhtemelen size yani konu anlatımının haricinde farklı bir örnekleri de verecektir. Ne gibi örnek? Nerelerde kullanıldığıyla alakalı. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Mesela arazi ölçülerini anlatırken dedik ki hepimiz arazi ölçülerini duyuyoruzdur. İşte anamızdan, babamızdan, dedemizden işte arazilerimizin hektarın, dekar, dönümleri çok duyuyoruzdur. İşte sıvı ölçülerine geldiğimizde üç litre süt aldık, beş litre kola aldık gibi konuşuyorduk. Uzunluk ve alanı zaten konuşmuyorum bile, o hayatımızın tamamen içinde. Bu hacim ölçü birimleri ise nerede kullanılır derseniz haberlerde çok fazla kulağımıza gelmeyen ama çok duyduğumuz bir şeydir. Örneğin bir yerde daha ağırlıklı olarak karşımıza çıkan kısmını söylemek istiyorum. Örneğin Trabzon'da bir büyük baraj yapıldı. Yusufeli'de büyük büyük bir baraj yapıldı. Su toplama kapasitesini söylerken işte bir milyar metreküp şeklinde söyler. Ya da e, şehrin bulunduğumuz şehirde ya da herhangi bir şehirde reklam panolarında belediyelerin şöyle afişleri vardır. İşte ilimize Günlük seksen milyon metreküp su sağlıyoruz şeklinde olacaktır. Tabi bu hacim ölçüleri daha çok sıvıların hacimlerinden konuşuruz arkadaşlar. Yani burada bir cismin uzayda ya da boşlukta kapladığı alana hacim demiştik ya. Bu hacim derken aslındaki kastımız şöyle. Şöyle bir kabımızın içerisine ne kadar su koyabiliriz ama litre olarak değil bakın. Ama litre olarak değil. Ya da şöyle bir kavanozumuz olsun bakın. Bunun içerisine alabileceği su miktarına hacim diyoruz diyebiliriz. Yani kabaca örnek olsun diye gösteriyorum. Bunu bu arada örnek evi doğalgazlı olan sevgili öğrencilerim, doğalgaz faturalarınıza bakarsanız kullandığınız doğalgaz miktarı metreküp olarak hesaplanır. Kaç metreküp doğalgaz kullan? Çünkü doğalgaz da sıvı bir yakıttır. Orada mesela der ki işte on metreküp doğalgaz kullanmışsınız, ona göre faturalandırması olacaktır. Ama dediğim gibi daha çok barajlardan e, biriken su miktarı, birikebilecek su miktarını çok duyarız arkadaşlar. Tabii bunu konuyu öğrendikten sonra televizyonda böyle bir haber gördüğünüzde muhtemelen kulak keseceksiniz. İşte kaç milyon metreküp su depolanıyormuş ya da saniyede bir ırmaktan kaç bin metreküp su akıyormuş şeklinde haberlerde duyacağız arkadaşlar. Hemen gelelim sıralamamıza. Sıralamamız uzunluk, alan ve sıvıda olduğunun birebir aynısı, sadece küp ekliyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya yazacağım ama sığacak mı bilmiyorum. Umarım sığar. Hesap etmeden yazdım ama bakalım. Sıralamamız yine aynı arkadaşlar. Ben buraya kısaltmalarını yazayım. Arka sayfaya uzun hallerini yazarız. Uzunluk ölçülerinde olduğu gibi kilometre, hektometre, dekametre diye gidiyor ya. Hacim ölçü birimlerimizde kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp arkadaşlar. Sonra desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp şeklinde olacaktır. Kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Şu arkadaşımız neydi? Şu arkadaş tam ortadaki bu bizim Temel ölçü birimimizdir arkadaşlar. Temel ölçü birimi dememizin sebebi böyle durumlarda bizim günlük hayatta sık sık kullandığımız için. Yani kilometre küplük bir suyu çok fazla kullanmayız ama karşılaşmayız ama metre küpü çok karşılaşırız. Düşünsenize bir kilometre küplük bir doğalgaz faturası gelmiş. Abo, devasa. Bu arada bir kilometre küplük doğalgaz faturası bir milyon nüfuslu bir ilin aylık doğalgaz kullanım miktarı olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani o kadar büyük. bir milyon kişinin kullandığı. Dönüşümlerimiz yine aşağı inerken çarpma, yukarı çıkarken bölme hareketimiz var. Aşağı inerken bu sefer bin ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yukarıya çıkarken ise bin ile bölüyoruz. Bu bini kopya olarak size şöyle söyleyelim. Ya hocam kaçla çarpıyordum ben, karıştırıyorum, unutuyorum bunları. Kilometre küp birimin üzerinde üç varsa bakın bir, iki, üç sıfırlı. Metrekareleri de hatırlayın. Uzunluk alan ölçülerinde onlar da metrekare iki yazdığı için iki sıfır ekleme hikayesi vardı arkadaşlar. Hemen buradan devam edelim ikinci kısmımıza. Biraz da bir de bu sefer e, uzun haliyle yazalım. Kilometre küp, hektometre küp, deka metre küp. Bunlar temel birimin büyükleri arkadaşlarım. Temel birimimiz metreküp. Bunun küçükleri ise desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp. Bakın arkadaşlar, bugüne kadar anlattığım bütün ölçü birimlerinde neredeyse şu kelimelerimiz sabit. Kilo, hekto, deka, desi, santi, mili. Bu arada bu kilo, hekto, deka, desi, santi, mili kelimeleri aslında farklı anlamlara da geliyor ama şu anda onları konuşmaya gerek yok arkadaşlarım. Liseye geçtiğimizde orada e, fen derslerimizde bu kilo, hekto, deka gibi kelimeleri çok fazla kullanacağız. Hemen aşağı inerken ne yapıyormuşuz arkadaşlar? bin ile çarpma, yukarıya çıkarken ise bin ile Bölme yapıyoruz arkadaşlar. Hemen minik basit bir örneğimiz olsun. Örneğin iki kilometre küp eşittir kaç? Bakın bayağı uzun boşluk bıraktım. Dekametre küptür desin arkadaşlar. Yine dönüşüm taktiğimiz aynı. Bakın bütün beş ölçü birimlerinde de hep aynı şekilde taktikle ilerledik. Birinciyi birazcık az anlamıştık, ikinciyi birazcık az anlamıştık vesaire düşünebiliriz. Ya hocam ben şu konuyu anlayamadım mı acaba düşün diye düşünen arkadaşlarım için şunu söylüyorum. Burada sistemimiz hep aynı. Kimi zaman yüzle çarpıyoruz, kimi zaman binle çarpıyoruz burada olduğu gibi, kimi zaman da onla çarpıyoruz. Bunu da artık hangi birimde ne yaptığımızı siz öğrenmelisiniz arkadaşlar. Çünkü kilometre küpü dekametre küpe çevirmek istemiş. Kilometre küp burada, dekametre küp burada. Ne yapıyorum arkadaşlar? İki basamak, iki basamak aşağı iniyorum. Öyleyse buradaki ikimizin yanına iki basamak iniyorsak her basamak için bir, iki, üç, sıfır. Her basamak için bir, iki, üç, sıfır. İki basamak için iki defa üç, sıfır attım. Yani ne oldu? iki kilometre küp iki milyon dekametre küpe eşitmiş arkadaşlar. Örneğin hemen şuraya bir, bir de bunun tam tersini yapalım. Devasa büyük bir sayı yazmış olalım. Şöyle de basamakları da belli edelim. Ne olsun bu? Santimetre küp eşittir kaç dekametre küptür diye sorsun arkadaşlar. Bakın çok devasa büyük bir santimetre küp var burada. Biraz pardon, tam görünmemiş herhalde. Sayıyı okumaya çalışalım ya. Birler, binler, milyonlar, milyarlar. kırk milyar santimetre küp. Bakın devasa büyük bir sayı var burada. kırk milyar santimetre küp. Doğalgaz faturası gelmiş olsa bayağı yüksek fatura gelmiş bu arada. kırk milyar santimetre küp. Santimetre küpümüz nerede? Burada işaretledim. Dekametre küpümüz nerede? Burada işaretledik. Kaç basamak çıkıyorum arkadaşlar? bir, iki, üç. üç basamak çıkıyoruz ya arkadaşlar. Bakın üç basamak yukarıya çıkıyorum. Ne yapmam gerekiyor yukarı çıkarken? Bölmek. üç sıfır sildim, bir basamak çıktı. üç basamaktı. üç sıfır sildik, bir basamak gitti. üç sıfır sildik, bir basamak daha gitti. üç sıfır daha sildik. Dekametreye çevirmiş olduk. Yani cevap kaç çıktı arkadaşlarım? kırk dekametre küp çıktı arkadaşlar.
Hemen devam edelim. Biraz daha işlem yapalım arkadaşlar bu konuyla alakalı. Örneğimize desin ki iki yüz on yedi kilometre küp artı üç dekametre küp eşittir. Çok büyük sayılar çıkacak. Çok, çok canlar yanacak. Metre küptür diye sorsun arkadaşlar. Çünkü kilometre küpten metre küpe dönüşüm de baya baya sıfır atmamız gerekecek arkadaşlar. Öncelikle bu tarz soruların taktiği nasıldı? Bizde ne istiyor? Metreküp istiyor. Biz öyle ise bütün birimleri metreküpe çevireceğiz. Yani kilometre küpü metreküpe çevirmek için kilometrede küpten hektometreye bir, dekametreye iki, metreküpe üç. Yani toplam kaç basamak? üç basamak. Öyleyse iki yüz on yedinin yanına üç defa sıfır ekliyoruz arkadaşlar. iki yüz on yedi kilometre küp. üç sıfır atarsanız hektometre küp olur. üç sıfır daha atarsanız dekametre küp olur. üç sıfır daha atarsanız metre küpe dönüşür arkadaşlar. Metre küp artı üç dekametre küp. Bir basamak var. Yani üçün yanına bir, iki, üç sıfır attık mı işlem bitti arkadaşlar. Bakın devasa büyük bir sayı. Birler, binler, milyonlar, milyarlar. Cevabımız da bayağı büyük bir sayı olacak arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bu sayıyla iki yüz on yedi, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hop. Metre küp imiş. Bayağı büyük devasa bir sayı çıktı arkadaşlar. iki yüz on yedi milyar üç bin diye bir sayı çıktı. Çok büyük bir sayı oldu. Şimdi <clears throat> konunun en başında söylediğim şeyi bir kere daha hatırlatayım. Hacim ölçülerinin çok fazla karşımızda çıkmayabilir arkadaşlar. Yani günlük hayatta çok fazla karşımız, karşılaştırmayız. Sebebi de bu yüzden bakın yani kilometre küp, metre küpü falan çevirdiğimizde böyle devasa devasa büyük sayılar çıkıyor. Günlük hayatta derken böyle günlük hayattan kastımız da şey diye düşünelim arkadaşlar. Yani <clears throat> köydeki bakkal amcadan tutun da işte mahalledeki bakkalınızdan üst komşunuza kadar böyle herkesin bilebileceği bir şey değil bu. Kullanabileceği bir durum değil kilometre küp. Ama metreküp kesinlikle herkesin bildiği bir şey diyebiliriz. Kesinlikle dersek yalan oldu bu arada. Yalan söylemiş olduk. Ee, şimdi şeyi söyleyelim. Hani uzunluk ölçülerinde kilometreyi herkes bilir, metreyi herkes bilir, santimetreyi, milimetreyi herkes bilir. Çünkü kullanırız arkadaşlar. Yani annenizde, babanızda, e, binanızdaki görevli arkadaşta, Bakkalınızda, kasabınızda, fırıncınızda hepsi bu dört uzunluk ölçü birimini kullanır. Nedir o? Kilometre, metre, santimetre, milimetre. Hatta desimetreyi de bilirler çoğu. Bu dört ama dördünü çok sıklıkla biliriz. Çünkü günlük hayatta çok fazla karşılaşırız uzunluk ölçülerinde. Ama hacim ölçüleri dediğim gibi <clears throat> doğalgaz faturası haricinde çok fazla evimizin içerisine giren bir durum değil arkadaşlar. Ama uzunluk ölçüleri evimizin her yerinde. Yani annem bir eve perde almak istediği zaman hemen ölçüyor ne kadar olması gerektiğini. üç yüz yirmi santim perde alacağız. Uzunluk ölçüsü hemen işin içinde. Sıvı ölçüsü. İşte annem baban arıyor, diyor ki akşam dört litre süt al gel. Yani evimizin içinde bakın sıvı ölçüsü evimizin içinde. Arazi ölçüleri ya işte iki dönüm iki dekar fıstık bu sene ekmesek mi ki konuşmaları anneniz babanız arasında oluyordur ya da patates tarlanız vardır. Bu, bu sene on dönüm patates ekelim, üç dönüm mısır ekelim şeklinde konuşmaları vardır. Her öğrencinin evinde neredeyse. Arazi ölçüleri evimizin içinde. Yine alan ölçüleri araziyle iç içe diyebiliriz içinde. Ama hacim ölçüleri bu kadar sık karşımıza çıkan, kullandığımız bir durum değil arkadaşlar. O yüzden sadece metreküp çok fazla karşımıza çıkar. Onu da söylemiş olalım. Yani günlük hayatta bundan yirmi sene sonra e, hektometre küpün ne anlama geldiğini belki unutacağız ama kilometrenin, desimetrenin falan ne, ne anlama geldiğini unutmazsınız. Çünkü hayatımızın çok fazla içinde olduğu için. Hemen bir soru yapalım arkadaşlar. Desin ki bize üç metre küp artı kırk desimetre küp artı <clears throat> altmış bin milimetre küp eşittir kaç santimetre küptür diye bir soru gelsin arkadaşlar. Bunu size mi çözdürsem ki? Olabilir. Neden olmasın? Evet. Cevap vermek isteyen arkadaşlarımdan cevapları bekliyorum. Evet arkadaşlar, cevap vermek isteyenler, uğraşanlar. Taktiğimiz neydi? Taktik maktik yok. Tak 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 çözeceğiz arkadaşlarım. Santimetre küpe çevireceksiniz hepsini. Metre küpü santimetre küpe çevirmek için iki basamak var. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Toplam iki defa üç sıfır ekledik. Artı desimetre küp santimetre küpün bir adım yukarısında. O zaman kırkın yanına bir, iki, üç tane sıfır ekledik mi? O da okey.
altmış bin bu neymiş? Milimetre küp. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? üç tane sıfırı hop sildiğimizde bu da neye dönüştü? Santimetre küpe dönüştü arkadaşlar. üç milyon kırk bin altmış. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? Hepsini toplarsak üç milyon kırk bin altmış. Doğru yazdık değil mi? Bir an şüpheye düştüm. Şeklinde cevabımız geliyor arkadaşlar. Bakın hacim ölçülerinde, hatta bütün ölçü birimlerinde neredeyse aynı işi yapacağız arkadaşlar. Ama tabii buraları iyi bilen öğrencilerimiz bundan sonra konunun ikinci bölümlerinde çok daha rahat edecektir. Yani bu beş ölçü biriminde dönüşümü tamamen net bir şekilde kolaylıkla yapan her öğrencimiz, kalemlerimiz kayıyor. <clears throat> Bu konuların ikinci bölümlerinde çok daha rahat edecektir. Bu arada <clears throat> şunu da söyleyelim. Ee, ölçü birimlerimizi şöyle yapalım. Ölçü birimlerimiz vardı. beş ölçü birimimiz. Bunlardan <clears throat> bunları şöyle üç gruba ayırabiliriz. Nasıl gruplarımız? bir. Uzunluk ölçü birimleri. iki. Alan, arazi, alan ve arazi ölçü birimleri. üç. Sıvı, hacim, ölçü birim birimleri. Sınıflarımızda yüz yüze derslerimiz olsaydı bu konular biraz daha zevkli olacaktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama online eğitimlerimizde biraz daha bu şekilde yüzeysel kalıyor. Çünkü öğrencinin eline dokunmasını da istiyoruz bazı konularda burada. Hesaplama yaparken, işlem yaparken neyle uğraştığını bilmesi gerekiyor. Mesela sıvı ölçülerinde bir sıvı ölçümü yapabilirdik mesela arkadaşlar ama online eğitimde YouTube üzerinde yapılan yayınlarımızda bunun yönergesini versek bile kontrolünü, takibini sağlayamadığımız için onu yapamıyoruz maalesef. Burada uzunluk ölçü birimleri kendi içerisinde tek. Alan ve arazi ölçüleri birbiriyle benzer ve birbirleriyle arasında dönüşümler yapılabilir. Yani bir alan ölçüsünü arazi ölçüsüne dönüştürebilirsin. Arazi ölçüsünü de alan ölçüsüne dönüştürebilirsin.
Aynı şekilde bir sıvı ölçüsünü hacime, bir hacim ölçüsünü de sıvı ölçüsüne dönüştürebiliriz. Özellikle zeki öğrencilerim, akıllı öğrencilerim bu cümlemi aklımızın bir kenarında tutun. İleride lazım olacak bu, emin olun. Orada bir, bir saniye. Dönüşümlerde yapacağımız, bunu da şöyle kaldıralım arkadaşlar. Beşinci kağıdımız oldu. Bütün ölçü birimlerimiz uzunluk, alan, arazi, sıvı, hacim ölçüleriydi. Şu ikisi iç içe, bu ikisi de iç içe. Burada dönüşümü yaparken, bütün hepsinde dönüşümleri yaparken özellikle şu sıralama listesini kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre şeklinde ezberlediğimiz, ister uzunluktan ezberle, ister sıvıdan ezberle, ister alandan ezberle, ister hacimden ezberle, nereden ezberlersen ezberle. Yeter ki o sıralamayı bir kere ezberle ve bundan sonraki hayatında ölçü birimlerinde çok daha rahat edeceksin arkadaşım. Evet, hacim ölçü birimleriyle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. <clears throat> Bundan sonra yapmanız gereken şey elinizdeki e, ders kitaplarımızdan hacim ölçüleri sorularına bakmak, hacim ölçü birimleri sorularına bakmak, artı bununla alakalı konu testlerimizi çözmek. Çözerken bu anlattıklarımdan farklı hiçbir şey kullanmayacaksınız arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum çocuklar. Görüşürüz.